Bunu alak kardeş.
Selamünaleyküm dostlar.
Ayağımıza dolanmasın.
Yine bir güzel bir kümesteyiz.
Geç baba.
Güzel bir yuvadayız abiler. Bu yuvadan esrarengiz 10 numara kalite kuşlar çıkar diyor. Arkadaşımız da uçuruyor. Emre Güllü'nün yuvasındayız. Selamünaleyküm Emre'cim.
Aleykümselam abi, hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk kardeş.
Hoş bulduk baba.
Buradan uçurduğu kuşlardan kuş sahipleneceğiz.
Her sene çoğaldı mı bize veriyor kardeşim.
Her sene çoğaldığı zaman zaten Emre bizim yeğenimiz kardeş.
Başkasını
Her sene arıyor, işi rast gelsin. Diyor abi diyor kuşlarım çoğaldı. Hazır olanım da var, zerim de var. Havada olanım da var. Bu sene işi rast gelsin festivale de kuş kaldırdı. Biraz kuş dönerini arasını uzattı değil mi Emre?
yine kaldıracak da orada cücükte.
Yine de kaldıracak, yine hazırlıyor kuşlarını. Zaten profilinde Emre Güllü'nün görürsünüz. Emre Güllü diye girin. Kuşlarının nasıl tarz olduğunu, nasıl uçtuklarını, nasıl kanat çalıştıklarını hepsini görürsünüz arkadaşlar.
Ver baba şunu.
Kuşları burada.
Bir 10-15 tane alacağız dayı buradan.
Bir 10-15 tane sahipleneceğiz Allah'ın izniyle.
Durumlarını da söylüyoruz zaten. Kardeşim söyler.
Abi karalı aynalı erkek. Kanadı kuyruğu yeni tamamladı. 3-4 gündür kaldırıyorum kuşu.
He.
Dönek kurtarmaya başladı. Sarı kuş.
Ver baba.
A kalite bir kuş.
2-2,5 saat uçmuş, kanadını yeni doldurmuş, 2-3 gündür kaldırıyorum diyor. Daha doldurmamış bile tam hatta. Arkadaşlar karala aynalı erkek sarı göz.
O bir abi hazır.
Hazır yani, alıp uçuracaksınız. Devam. Kanadını da daha yeni doldurmuş, doldurmamış yani. Şu bir baba. Dur oğlum.
Bunu erkek abi.
Dur la dur la. Nereye gidiyor? Hı.
Bunu erkek.
Evet baba.
Tüyden önce uçan kuştu. Şu an son 2'de kuş kanat bekliyor.
Bunu da başlatmış, kanattan dolayı uçurtmuyorum abi diyor.
O da hazır.
Ne kadar uçtu kardeş mesela?
O da 1,5 saat uçuyor, güzel dönek veriyor.
1-1,5 saati aşırmış. Uzun uzun kaçıyor değil mi kardeş?
Sessiz soluklu dönüyor. Uzun, uzun kaçıyor abi.
Uzun kaçıyor abi diyor bak. Zaten hemen kuşlar uzun gidiyor arkadaşlar.
Eke kuş 3 yaşında o.
Eke yeni kanadını tekrar değişiyor. İkinci de daha uçurtmadım. Tüyde zaten. Şöyle bakın. Yenice çıkıyor tüyden. Aa, bunu da aldık abi. Bu da hazır. Bu da hazır. Uçurucu abilerim. Niye ittin lan ile? Oğlum. Yok yok, çıkamaz o da, bırak.
Çıkıyorlar Kamil o yüzden.
Bu taclı dişi abi. Bu da dönekti. Başlattım kuş. Tüye girdi yatırdım. Bu da son ikide.
Bu da hazır. Başlamış. Tüyden dolayı arkadaşlar biliyorsunuz. Öbürlerini uçuruyorum. Bunlara zaten tüyden dolayı uçurtmadığından, kuş çoğaldığından alıyor. Çakır göz. Bu da başlatmıştı değil mi?
Bunu başlattım. Tüye girdi yatırdım.
Şu zerdönenden yeni yeni yırtılıyor dediğin değil mi?
Aha, yeni yeni yırtıldı.
He bak.
Ayıktı kuş.
Zerdöneni de yapmış.
Yatırdım.
Yeni yeni yırtılıyormuş. Arkadaşlar öyle kalmış kanattan dolayı bak. Haberiniz olsun. Çok güzel pamuk gibi pajlı dişi çakır göz. Aha 3 oldu baba.
Ver abi. Üçü de hazır onların yani. Taclı yeni yetmiş.
Hazır abi. Abi kuşun da hazır abi. Sonda. Bu da sarı göz erkek. Bu da dönekli.
Bu da dönekli. Bu da hazır. Sarı göz erkek arkadaşlar. Başaklarını bekliyor.
O kuş çok güzel. Çok titiz dönüyor bu hayvan işte. Tüye girdi yatırdım. Genç kuş daha 1 yaşında daha.
Öylece kaldı, kanadını bekliyor. 1-1,5 yaşında abi kanat bekliyor. Çok titiz, çok suratlı dönüyordu abi bu diyor. Sarı göz erkeğimiz.
Bu da başlattı değil mi Emre?
Hazır. O da hazır
He bak.
Hazır.
abi.
O da hazır abi.
Sahibinin dediği abi ne? Söylüyor o. Uçuran da kendi, gören de kendi abi.
Zerekesi abi son bir de kuş. Bu da zerdöne yapıyor abi.
Tamam abi, kuyruğunu aldım o yüzden.
Eline yüzüne çala çala dolanıyor.
Tamam abi.
Aygırsa çok güzel bir kuş.
Kuşların da ağırlık oluyor. Yırtan kuş izler diyor bak abi. Uçmayan kuş da olmaz.
Şimdi ilgilenemeyeyim şimdi festivale de kuş hazırlıyorum o yüzden yatıyor hayvanda.
Aynen. Bunlarla hem de tüyü de. Bu da zerdöne yaptı abi diyor. Yırtarlarsa kuş izler diyor, izlerler diyor. Ki yırtılır da, yırtılmayan kuş olmaz. Erkek olur. He, erkek.
Erkek abi.
Bu da hazır arkadaşlar.
Erkeğe bak.
Emeğe çekilmiş yani. 5-10 gün kovalayacaksınız. Yırttım mı oturup kuş izleyeceksiniz.
Beyaz gül erkek abi. Geçen sene uçurduğum kuş. Videoları da var, resmi de var profilimde. Bu kuşun.
Duydunuz arkadaşlar.
Geçen sene uçurduğum kuş.
Videolarını da attım.
Resmi de var hatta videoların yanında.
Resmi de var. Profilimde videoları da mevcut bu kuşun diyor arkadaşlar.
O 8 tane 10 tane dönen çatının üstünden alıyor ya.
He he he, bu o değil mi
Peki o
Arkadaşlar bakarsa
abi?
videoyu bize atarsın değil mi Emre'cim?
bulur.
Atarım duruyorsun.
O videoyu atayım abi.
He.
He at.
Bu o kuş arkadaşlar. Zaten bu kuşlar aynı kuşlar arkadaşlar. Ha, o da beyaz güllüzer mesela. Doğru mu?
Aynen abi.
Alıp uçuracaksınız. Bu kart biraz. 2,5-3 yaşında var.
O 2,5 yaşında var abi.
He, 2-2,5 yaşında.
Geçen sene uçurdum. Ondan önce başlattım.
Şah bekliyor. Güzel kuş uçurtmak isteyen abim kanadı dolunacak, alıştıracak, alıp uçuracaklar. Soyları, sopları da güzel kuşlar. Babadan oğula yani. Hala babasıyla uçuruyor arkadaşlar.
Ben de toplama kuş yok abi.
He, yanlış anlamayın yani.
Senede bir defa kuş vereyim ben size, doğru mu?
Aynen, o da çoğalıyor, işi gücü rast gelsin.
Yani çoğaldıkça veriyor.
İlgilenemiyorum şimdi, hazır kuşlar var.
Hepsini de uçuramıyor.
He.
Hangi birini abi bunlar, hangi birini uçuracaksın kardeşler? Hangi birini uçuracaksın?
Göğ taclı zer abi yeni çevirdi. Havada, havada sarı göz.
Bunu da havaya vermiş, yeni yeni taklayı çevirmiş arkadaşlar.
Erkek.
Hay maşallah, hay maşallah. Erkek olur.
Erkek abi sarı göz güzel.
He, sarı göz. Taclıyla tam da denk.
Başlar yani. Uçurucu arkadaş devam ettirirse çok sürmez.
Pineleri mineleri de süper arkadaşlar. Yani bu da havadaki kuş. Yeni yeni 1-2 1-2 açmaya başlamış.
Yeni yeni taklayı çeviriyormuş.
Sarı göz olan taclı arkadaşlar.
Bu da taclıyla aynı. Bu da yeni çevirdi. Beraber uçan zer zaten.
Tamam abi.
Göğ aynalı. Çakır göz.
Bu da zerekesi. Arkadaşlar bu aynalı çakır göz. Bu da taklayı çevirmiş. Aynı taclıyla. Taclıyla taklayı çevirmiş. Aynı emsalde arkadaşlar. Aynı emsal. Şu beyaz gulluya bakacağım böyle.
Onu videolarını size atacağım ben abi. Profilimde de var zaten.
Tüyü de. Tamam abi. Tamam abi.
Al abi onu da.
Allah abi.
Arap güllü abi. Bu da özellerle birlikte uçan kuş. Bu da kafayı dikip 1-2 1-2 yapmaya başladı.
Bu da La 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 la. Bu da kafayı dikmeye başlamış. Arkadaşlar. Arap güllüzer. Arap güllüzer. Bir kanat şöyle gevşet.
Kanat tüyünde mi o neyi?
Biraz gevşetmiş. Aslında boş. Arap güllü. Biraz da nazlı bir büyümüş herhalde Emre.
Biraz ezgin büyüdü o.
Tamam abi. Arap güllüzer.
Koyu dişi bu da hazır abi. Bu da kanat bekliyor. 1,5-2 saat uçuyor bu da. Sonda.
Aşağı yok. Titiz kilo abi da.
Çok güzel bir dişi abi.
Bu da hazır mı kardeş?
Bu da hazır.
Tamam arkadaşlar. Pembe boncuklu.
Onu unutmayın, o da hazır abi.
Bu da hazır abi. Ver abi.
Bu da göğüs sarı göz erkek abi. Bu biraz önceki attığımız kuşun kardeşi. Açık göğüs. Bakarsan hatırlar.
Şu cücüğün orada olan mı?
1-1,5 yaşında dedim ya genç kuş.
Ha şu. He.
Onun kardeşi. Aynı kalem karıştırırsınız bile belki.
Aynen. Bu da hazır doğru mu kardeş?
O da hazır abi.
Ne kadar uçuyordu bu baba?
Abi o kuş da 2-2,5 saat uçuyor.
Uçum oluyor ya senin kuşlarda, ondan da soruyorum değil mi baba?
Ha. Uçum var abi o kuş.
Aa burada boyası var.
O da sonda.
Senden mi o yüzden vurdun karıştırmıyorum. Bu da uçuyor hazır arkadaşlar.
Her dağından belli.
Uzun kaçan kuşlar bak. Uçum, uzun kaçma. Sivas kuşu şeyinde arkadaşlar bak bu kuşlarda. Sarı göz erkek. Şahları geliyor bunların. Hepsinin şahları olanların 15-20 gün bir aya tamam.
Koyu dişi abi. Bu kuş da geçen sene uçurdum.
He baba.
Bu sene tüyden önce yine kaldırdım. Dönek bırakmış.
He.
Ama bir 10 gün 15 gün uçarsa alır döneğini.
Tamam baba.
Dönek bırakıyor benim kuşlar bazen.
He.
Ama göğsü de beyaz.
Tamam. Şuraya.
Ha.
Tamam kardeş. Bu dönek bırakmış, uçurtmuş.
Bunlar
Arkadaşlar haberiniz olsun.
10-15 gün uçarsa tekrardan alır.
Koyu bir dişi. Aynen.
Kaldığı yerden devam ediyor.
Sahibinin dediği şahları yeni geliyor ikisi de bak. Herhalde bunun anahtarını çekmişsin Emre baba.
Evet abi.
Tamam abi. Çakır göz, şahları gelenler döneğe bırakmış. Unutmuyor baba. Unutuyor, karıştırıyor bak. Videomuzu o yüzden çekiyor işte bak. Görüyor. Bakıyor, tekrarlıyor.
Göbenek erkek abi. Sargın bu kuşta.
He, evet.
Yalana gerek yok. 200 senedir yatıyor.
Evet.
Cücük alınır. Uçururum derisi uçurucu arkadaşlar. Devam ettirir,
Yırtarsa
Evet söylüyor.
yeğendirir.
He,
uçururlar.
Uçar yani.
yırtarım derse bak. Neyse onu söylüyor abi arkadaşımız. İşi rast gelsin. Ben iki senedir uçurtmuyorum. Sargın diyor ama uçururum diyen uçurabilir diyor. Onu ver kardeş.
Abi dişimiz de hazır abi. Bu aynalı dişi, çakır göz. Son da bu da. Gelmiş zaten. Devam eder yani kuş kalktım mıydı. Bu da dönekli.
Kınaları elifli he mi?
Arkadaşlar kuşların çoğu hemen hemen hazır. Çoğu da kanat bekliyor kuşların. Alıp hem alıştıracaksınız. O sırada da kanadı dolacak. Havaya vereceksiniz abiler.
Aynalı dişi. Başka var mı abi? Gel oğlum.
Vereceğim abi.
Bu aynalı dişiyi tutacağız. Koy baba, tamam koy baba.
Al abi. Abi bu kanadı beyaz abi. Bu kuşu da 2-2,5 saat uçuyor, buraya indiremiyorum kuşu. Aşağıda büyük binalar var, oraya atıyor hayvan.
Evet tamam kardeş.
Bir iki gün orada kalıyor, ondan sonra tekrardan buraya geliyor.
Tamam baba.
Yıldı burada bir alıcı kovaladı kuşu.
Tamam baba. Evet tamam baba, olur abi.
Ondan dolayı bu kuş da hazır.
Bak söylüyoruz arkadaşlar.
Sarı göz.
Çok güzel abi diyor. Bir alıcı kovaladı diyor. Buraya yıldı diyor. Büyük yüksek binaya attı o zaman diyor. Bir kere mine daha kaldırmış yine gitmiş, ondan sonra daha uçurtmamış. Haberiniz olsun bak, neyse onu söylüyor abi. Ama ne dişi lan. Sinan.
Çok güzel kuş abi.
Evet.
Allah'a bak, gözleri gözleri. Kanatları beyaz. Zımba gibi bir dişi. Arkadaşlar. Çok da güzel bir dişi. Alıp uçurup görebilirsiniz. Kanatları beyaz. Beyaz. Var mı abi başka? Ver abi.
Veriyorum abi. Ver bakayım. Bu erkek abi. Bunu daha hiç havaya kaldırmadım. Kanat bekliyor.
Bunu daha hiç havaya vermemiş. Şu festivale kaldıracağım dediğin kuşa nasıl benziyor la ki?
Erkeğe mi?
He. Cücük.
Ondan abi <clears throat> bağlantısı yok da biraz önceki gözler vardı ya, sarı gözler.
He.
Onlardan bağlantısı var bunun. Bunu daha kaldırmadım.
Ama o ona benziyor aynı kafası.
Benziyor ya.
Bunu daha hiç havaya kaldırmamış arkadaşlar. Bak haberiniz olsun. Kanatları yeni geliyor.
Böyle çakır göz erkek.
Çakır göz bir erkek.
Kızıl dişi. O da dönekte hazır kuş. Biraz önceki erkeğin eşi.
Çakır gözü mü?
Çağır gözü. Şimdi bıraktığımız kuşun eşi abi.
Tamam baba. Bu neci?
Bu da hazır uçan kuş. Köks falan bakabilirsiniz. Sarılıkları kesinlikle ya.
Şunlar gibi başı he.
Bu da kendi kuşlarımızdan.
Başı neyi beyaz. Tamam baba.
Hafif cici baş. Dur oğlum. Bunların da kanatları geliyor arkadaşlar.
Kızıl çakır göz dişi arkadaşlar. Sabunidir.
Bu da hazır, doğru mu?
Kanat bekliyor. Hazır.
Hazır abi.
Tamam abi, bu da hazır. Arkadaşlar hepsinin emeğe çekilmiş hemen hemen.
Bu aynalı zer abi. Biraz önceki zerin kardeşi bu da.
Aynalı olan zemin.
He abi.
Aşıyor yeni yeni gördüğün.
He.
Bunun durumu ne? Aşıyor mu götürüyor mu daha?
Bu da aşıyor abi.
Tamam abi.
Yeni çevirdi.
Bu da yeni çevirmiş. Zelekeler arkadaşlar bak. Aynalılar. Bu sarı göz biraz çiçek ne var burnunda? Haberiniz olsun.
Kuruttu abi, uçuyor.
He.
Sıkıntısı yok kuşun.
Düşüyor ha, bu düşer.
Düştü zaten, bırakıyor hayvan.
Sağlığına yerinde de oluyor yani bazen sıcaklarda ne de.
He, uçuyor ya, sıkıntı yok.
O düşer arkadaşlar. Sağlığında bir şey yok. Çok da güzel güzel. Gel oğlum. Tüy kardeş kuşlar ya. Tüy. Ağzına koyduk. Şöyle hava alsınlar.
Abi kuşum da hazır abi. Bu sarı göz erkek. O da sonda. Bunun o sarı göz bıraktığımız vardı ya.
Sarı göz erkek.
2 yaşında dediğim.
He.
Onun oğlu bu da. Bu da havada.
Bu da onun oğluymuş arkadaşlar. Bu da havada. Kanat bekliyorlar.
Aman duruyor.
Bir de çalsın. Bu da hazır abi. Tamam mı abi?
Kuşlarımız bunlar tamamdır abi. Bayağı azalttık zaten.
Alan iyi kuş uçurur kuşlardan arkadaşlar.
Dostlar alan kaybetmez. Hemen hemen çoğu hazır. Hemen Emre. Hemen hemen hepsi hazır gibi.
Valla 3-4 tane
Zaten söyledim hazırlar abi.
Birkaç tanesi çevirmiş dedi. Birkaç tanesi zerbeyle. Gerisi hep yani kanadına bindirerek dönmeye başlamışlar. Çoğu 2-2,5 saat uçuyor. Hazırlar.
kanat bekliyorlar abi.
Emeğe çekilmiş kanat bekliyorlar arkadaşlar. Alıp tekrardan kanadı gelene kadar alışır. Ondan sonra uçuma verirsiniz. Güzelce uçurup keyfine bakarsınız abiler.
Emeğini biz çekmişik.
Emeğe çekilmiş kuşlar yani.
Gerisini de siz ayarlayın abi işte. Doğru mu?
Arkadaşlar pazartesi günü akşamı akşam 8'de mezatımıza kuşlar. Dostlar hepinizi bekliyoruz. Söylemek istediğim bir şey var mı Kamil abi?
Abi yine işte dediğimiz gibi yani güzel kuşlar. Hemen hemen her sene alıyoruz, veriyoruz. Kardeşimin işi rast gelsin, hiç şikayet almadık yani bu zamana kadar.
Senede bir defa veriyorum abi.
Aynen çoğalınca.
Toplama kuş yok dediğim gibi bak.
Aynen.
İçinden seçtik verdik. Kalanlar da bana uçurduğum kuşlar.
Aynen arkadaşımızın daha burada 3-4 yuvası daha var yani arkadaşlar. Arkada var, damızlıkları var, evinin altında var, yan tarafta var mesela.
3-4 yuvada kuşum var abi.
Çoğalıyor yani, o da bize veriyor.
Çoğalıyor.
İşi rast gelsin. Babanla uçuruyor zaten yine değil mi?
He, babamla uçuyor.
Emmim bakıyor he.
He. Babam bakıyor işi rast gelsin.
Güzel kuşlar. Yıllardır emek verilen kuşlar arkadaşlar. Zaten kendi de açıklamasını yaptı. Alacaksınız, bakacaksınız, göreceksiniz abi.
Hemen hemen her sene de alıyor, veriyor. Hiçbir şikayet almadık Allah'a çok şükür. Yine de almak sanmıyorum yani.
Bundan sonra da almazsınız Allah'ın izniyle abi kuşlar.
He. Dediğimiz gibi biz kuşların arkasındayız ama olur ya dediğimiz gibi de olmazsa her türlü telafisini yaparız. Öyle mi kardeş? Sıkıntı yok yani arkadaşlar.
Aynen öyle abi. Uçurduğum beyazı bile verdim bak abi.
Aynen. Onları da
Videoları var.
Şeyi
atacağız.
Şey var. Resmi var.
festivalde uçurduğun dişini ittin Emre.
Festivalde uçurduğum dişi
Aa, onu da satak mı kardeşler? Soran eyle şeyden olursa lan.
abi
Koyak satak şey derse ama öyle iyi kuş iyi para abi.
şu an
Ne burada mı o dişi?
burada abi. Şu an yeni hazırlıyorum kuşu. Festivale. Dişi uçuracaktım. Erkeğe de kaldırınca erkeğe yüklendim.
O öbür uçurduğun mu bu uçuracağın mı?
Öbür uçurduğun eka dişi, büyük dişi mi yoksa bu uçuracağım mı?
Bir uçurduğunda gec geldi ya döneye la.
Yok, bu şu an uçurduğum.
He biz gecde geleni diyoruz hani satarsan.
Ha.
Biz tam gidiyorduk bir dönek çıkarttı ya la şurada onu diyor.
Aynen abi, yok. O değil.
He. O nerede?
Bunu yeni kaldırdım. O benim diğer yuvada abi.
He. Satarsan onu da satarız yani ya.
Şu an yumurtanın üstünde de veririm ama.
He mi? Tamam kardeş ver onu da. Satar.
Yumurtaları kanlanmış yani onun da.
He mi?
He. Onu da yeni kaldırdım işte dediğim gibi.
Tamam abi. Tamam baba.
Havada 2-2,5 saat uçuyor. Buna yüklendim.
Dostlar Emre'nin bir festivale kaldırdığı dişi var.
Tamam kardeş.
Onu da satarım diyor. Yumurtaları kanlanmış ama demek ki sürecek bir yere.
Aynen öyle.
Bu da Adem ki bıraktığı dişi de yeni hazırlıyor onda festivale. Bir de erkeği var güzel kanat bekliyor onda da. Hani soran olursa, dişi ihtiyacı olan olursa arkadaşlar güzel sağlam dişilerimiz var, erkeklerimiz var.
Yani
Zaten aynı yuvadan alıyoruz kuşları.
havada da izleyebilirler. Sıkıntı yok.
Havada da izleyebilirsiniz.
Sizi ararlar, kuşu isterler. O şekilde de yollar. Hiç sıkıntı yok.
Sıkıntı yok he. Göster.
Kafası beyaz cici baş.
Evet.
Şu an hazırladığım dişi o da abi. Dediğim gibi. Telefonlaşırız. İsteyen olursa size biz kuşu ben getirir bırakırım.
Tamam tamam kardeşim. Öyle soran olursa biz sana ulaşırız, beraber veririz, göndeririz, gider kardeş. Arkadaşlar pazartesi günü akşamı 8'de mezatta kuşlarımız.
Cümleten
Bir isteğiniz arzunuz varsa söyleyin Emre kardeşim.
kaçırtmayın abi.
Abi şu rast gelsin.
Sağ ol kardeş, senin de işin
Ayağınıza sağlık.
Kapıyı açın.
rast gelsin. Teşekkür ediyorum. Bizi yine çağırdın bu sezonda.
Allah'a emanet.
Bu sezonumuzu şenlendirdin kardeş.
Kaçırtmayın abi. Bizi kuş almazsanız da
İşin rast gelsin.
Rast gelsin abi.
takip edin.
Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın.
Bombaları izleyin.
Paylaşımlarımızı unutmayalım abiler.
Tamam mı? Altı geçmez.
Dostça kalalım. Hoşça kalın abiler. Pazartesi akşam 8'de mezattalar. Kalın sağlıcakla. Kapat abi.